Genç adam sahte altınlarla köşeyi dönen kurbanının arkasından baktı ve şöyle dedi. Artık bir dolandırıcıyım. Hey yavrum, Dostoyevski misin nesin be? Geldim geldim. Oo, Çaykovski. Bugün ben kahveye gelmedim diye çayımı eve mi getirdin yoksa ha?
Getirdim getirdim ama sana önemli haberler getirdim.
Geç geç geç.
<laughs>
Hayırdır? Ne haberi?
Yalnız sana söylediğimi kimseye söylemeyeceksin ama. Kalbine falan iner diye korktuğumdan gelip söyleyeyim dedim. Ferhatlar seni şakalayacaklar.
Tamam tamam söylemeyeceğim. Ne şakası ya?
Dün geceden beri sen Ferhat'ı sahte altınlarla kerizleyip durursun ya. Onun intikamını almak için televizyona kamera şakası çeken bir asker arkadaşı varmış. Onu salacak senin üstüne.
Vay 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 vay. Kardeşime bak sen. İntikam alıyor Beter abisinden ha?
Hem de ne intikam. Herifler kapıya mafya kılığında gelecekler.
Mafya mı? Mafya ne alaka ya, anlamadım.
Sen dün romanın için bir herife sahte altın satmıştın ya.
Evet.
Güya bu adam gitmiş bu mafyaları tutup senin üstüne salmış gibi yapacaklar.
Vay vay vay. Ferhat'a bak sen. Cin olmuş da adam çarpıyor kardeşim. Ama ne yalan söyleyeyim, iyi numara bulmuşlar hakikaten ha.
Herifler sana mafya ayağı yapıp korkutacaklar. Sen böyle korkup yalvarınca falan da kameraya çekip televizyondan cümle aleme seyrettirecekler.
Yer miyim ben bu numaraları ya?
Yer abi yer ya. Hem de çiğnemeden direkt yutarak yer. <laughs> Tertip. Senin ekibin gidip biz mafya izlesin betere. Gör bak yiyor mu yemiyor mu?
Ferhat doğru söyler mi oğlum? Mafyadan ödü kopar o lahananın.
Çok eğleneceğiz abi çok.
<laughs>
İyi tamam. Şakayı siz hazırlamışsınız zaten. Bize sadece realize etmek düşer.
Ha, yaşa. Size sadece rezal etmek, revalize etmek, rezaliye etmek. Ama her neyse işte ondan etmek kalıyor.
Ethem abi. Yani ömründe ilk defa janjanlı bir laf edecektin. Onu da beceremedin şipşak. <laughs>
Gülme be Teres.
Ya arkadaşlar. Şş, tertip siz hemen gidin şurada mafya kılığına girin hadi.
Şurada lavabonun orada giyinebilirsiniz.
İyi tamam. tamam.
Şurada şurada.
Hadi arkadaşlar kostümlerinizi giyin.
Hadi.
Çak.
Çok yakışıklı oğlum. Çok yakışıklı.
Kız hala, akşama size şöyle güzel bir kuru fasulye pişireyim ha.
Ay.
Amarat gelinim benim yemek mi yapacakmış bize?
Harika olur be Sultan. Böyle bol bol etli yap ha. Bilirsin biz romanlar etsiz yemek yemeyiz. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Yapsın da evde et yok gibi hala.
Ha?
Olsun be. Ben şimdi arar Ferhat'ı söylerim. Gelirken kasaptan yarım kilo kuşbaşı alsın ha.
Alsın.
Ver hala şu telefonu şuradan.
Ha dur dur vereyim sana.
Ara, ara.
Ha. 5, 3, 5, 3, 5.
Alo Ferhat neredesin?
Şahanem kahvedeyim ya. Beter'e şaka yaparız da onun hazırlıklarını yaparız.
Aa, ne şakası be? Şaka yaparım.
Kamera şakası Şahanem. Televizyoncu arkadaşım var, onlar yapacak şakayı. Var ya acayip eğleneceğiz. <laughs>
Allah! Ya bekleyin biz de geliriz. Ya bizsiz curcuna olur mu be?
Tamam Şahanem.
Ha, hadi.
Şş, ne oldu kız?
Ya kız hala. Ferhatlar Beter'e kamera şakası yapacaklar. Kameracılar falan gelmiş. Hadi biz de gidelim.
Ay böyle ilacı kaçan be. Hadi yürü.
Vallahi ana bak sen benim oğluma bir bakıver tamam mı?
Hadi hadi.
Hadi koşun koşun.
Koş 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 koş.
Hadi.
Beter Ali bu binanın ikinci katında oturur.
Eyvallah koç.
Çaylar! Çaylar! <laughs> Bak bakalım Muharrem, senin kahvedeki çaylara benziyor mu?
Birazcık benzer. Sen öğreniyor bu işi artık be.
Yaşa.
<laughs> Şşş, gelmiş olabilirler. Ben her ihtimale karşı saklanayım.
Tamam tamam, sen yan odaya geç. Yan odaya geç.
Tamam.
Buyurun.
Beter Ali sen misin?
Evet benim. Bir mesele mi vardı? Geçin konuşalım ya.
Sen geç.
Oturun oturun hadi.
İstemez. Torpido Tahir'in adamlarıyız biz. Bizim elemana sahte Bizans sikkesi kakalamışsın.
Kakaladıysak kakaladık. Ne olacak yani? Vuracak mısınız beni cücük? Çıt! Korktun mu ya? Cik cik. <laughs>
Dua et baba Beter'i diri diri getirin dedi. Yoksa seni şuracıkta mıhlamıştım.
Babaya selam söyle koçum. De ki Beter abimin randevu defteri doluymuş, gelemeyecekmiş. Çıkmaz ayın son çarşambasında artık. <laughs>
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Aman abi korktum, yapmayın ya. Beni bu oyuncaklarla mı korkutacaksınız ha? Hangi oyuncakçıdan aldınız bunu? Güzel yapmışlar ama ha. Hakikaten gerçekçi oyuncak. Bir tane de ben alayım bunlardan ya.
Yürü be yürü. Yürü.
Gelin gelin. Tata.
Nasıl? Mafya benzedik değil mi tertip?
Vay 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 vay. Kurtlar Vadisi'nden fırlamış gibisiniz vallahi ha.
Vallahi sizi görünce korkudan şıp diye düşüp bayılmazsa iyidir ha.
Ama gözünüzü seveyim, iyi korkutun Beter ha. Silahları direkt kafasına dayayın.
Of amma kötüsün be Ethem abi. Yazık değil mi adama be?
Aman be ya şaka yapıyoruz be hala ya. Of.
Merhaba. Bunlar kim be?
Kamera şakası ekibi Muharrem abi. Hani Beter'i şakalayacaktık ya. <laughs>
Siz iki ekiple mi çekim yaparsınız birader?
Yo, sadece bir ekibiz biz.
Allah Allah. İyi ama az önce Beter'in evine gelen mafya kılığındaki adamlar sizin ekipten değil miydi?
Ne?
Hangi adamlar enişte ya?
Beter'in kapısına gelen mafya kılıklı adamlar Beter'i zorla alıp götürdüler.
Bizim şaka ekibi burada olduğuna göre o kapıya gelenler
gerçek mafyaydı.
Allah!
Gerçek mafya mı?
İşler hepten Arap saçına döndü be.
Eyvah eyvah.
Dahası da var. Beter o adamları sizin şaka ekibi zanneder.
Aa! Ne?
Ne yapacağız şimdi abi ya?
Cebini arayalım, uyaralım Beter'i. Söyle.
Hah, Sultan doğru der. Hemen ara Ferhat, ara ara.
Arıyorum hala, dur ya. Kapalı cebi.
Ne yapacağız şimdi abi ya?
Karakola gidelim. Komiserin bir çaresini bulur.
Muharrem abi haklı. Yürüyün.
Hadi yürüyün.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Yürüyün, yürüyün.
Bizim mafya mesleğinin en kötü tarafı ne biliyor musun koçum? Kimseyle arkadaş olamıyorsun. Niye diye sormayacak mısın?
Niye abi?
Çünkü tanıdığın herkesi bir şekilde vurmak zorunda kalıyorsun. Çevrende arkadaş olacak kimse kalmıyor.
<laughs> Komikmiş.
Nesi komik? Nesi komik be? Alemin en büyük mafya babası Torpido Tahir'e sahte altın satmanın nesi komik?
Vay be, helal olsun adama. Ne güzel rol kesiyor. Şaka ekibinden olduğunu bilmesem hakikaten mafya babası olduğuna inanacağım vallahi.
Sıkayım mı şimdi bacağına?
<laughs> Yok, bacak lazım bana. Her sabah koşu yapıyorum da. Sen en iyisi koluma sık abi. Sık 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 ya. Çekinme, sık. Çünkü bende nasıl olsa abi, sık ya.
Ne yapıyorsun be?
Kolu sevmediysen ağzıma sık abi, sık. Aa! Ağzımda kuş tutsam yaranamıyorum sana abi. Belki ağzımda kurşun tutarsam yaranırım. Sık abi sık. Sık ya.
Vay vay vay. Sözüm ona bana deli ayağı çekip bu işten yakayı sıyıracağını sanıyorsun. Uyanık. Alın bunu işkenceye.
Ohohoho. İşkence de var ha. Siz işi iyice abartmışsınız kardeşim. Ne oluyor ya? Kameralar nerede ya?